Gitme, gitme ne olursun. Beni çaresiz bırakıp gitme. Hasretim, hasretim ben yağan o yağmurlara. Ne olursun gitme. Eğer gidersen ben öksüz kalırım. Çaresizim, yetimim, kimsesizim. Tutunacak bir dalım vardı. Ne dalım kaldı, ne de bir yaprağım kaldı. Ben yoruldum hayat senin elinden, çaresiz kaldım. Anasız babasız kaldım, kanadı kırık bir kuşa döndüm. Gözlerim, gözlerim kan çanağına döndü ağlamaktan sabahlara kadar. Gözlerim yaş yerine artık kan damlatmaya başladı seni düşündüğümden beri. Gitme ne olursun, gitme ne olursun, eğer gidersen ben darma duman olurum dedim. Yanarım hasretine, yanarım hasretine. Gözlerim görmez hiçbir zaman senin gidişini, senin göçüşünü. Ağlama dediler bana ne olursun, ağlama dediler. Giden gelmez daha dediler. Gitti ama gerçekten gelmedi geri. Ben ağladım, ben ağladım sabahlara kadar ama hiçbir zaman, hiçbir zaman pes etmedim, etmedim be dostlar. Sızladım sabahlara kadar, dişimi sıka sıka ağladım ama, ama hiçbir zaman pes etmedim, etmedim.